Nereden çıktın karşıma böyle sitare? Efsaneler dökülüyor gülüşlerinde. Kirpiklerin yüreğime batıyor. Telaşlı bir kalabalığın ortasında ayaküstü konuşuyoruz. Nedim'in nigahban nergisleri gibi. Üstümüzde bütün nazarlar. Çok utanıyorum sitare. Dün oturup hesap ettim. Sen doğduğun zaman ben bir askeri mektepte talebeymişim. Sen bilmezsin sitare. Burada gündüzler çekip durduğumuz bir mercan tesbih, geceler içinde uyuduğumuz birer siyah buluttu. Her akşam 9'da yat borusu çalardı. Yat borusu baştan aşağı hüzün çalardı. Bir derin uykuya atardım kendimi. Siyah benli bir kız düşlerime kaçardı. Ben de onu alır, anamın düşlerine kaçardım. Bu azgın kalabalıkta seni tam duyamıyorum. Gözlerim mi daha sıcak gülüyor, yoksa dudakların mı anlayamıyorum. Seninle konuşurken sitare, aklıma yıldızlar dökülüyor. Bir çaresiz zühre oluyorsun Babil caddelerinde. Ateş gözlü kainler koşuyorlar arkandan. Binlerce meşalenin ışığı kımıldıyor saçlarında. Gökyüzü salkım salkım, ziguratlar tıklım tıklım. Dönüp dolaşıp dudaklarına takılıyor aklım. Ah benim bu akıldan sıyrılmış aklım. Kimi gün boşlukta konacak yer bulamayan, kimi gün inatçı yosunlar gibi kepez diplerine yapışan aklım. Gözlerine baktığım zaman sitare, bütün çöllere ay doğuyor. Yoldaş ediyorum kendime İmrul Kays'ı, Antere'yi, Aşa'yı. En kuytu vahaları dolaşıyorum. Hangi vahaya gitsem çadırlar sökülmüş sitare. Çadırla su arasında bir cılga var. O cılgada narin ayak izlerin var. Durgun suya düşüp kalmış.